Ödülüm gelsin canlı olsaydı nasıl olurdu?
Değişikliğe gitmiştir. E, Kenan o hareketi bir daha yapma. <laughs>
Ödülüm gelsin canlı olsaydı nasıl olurdu?
Merkez Bankası Ekim iki bin yirmi beşte politika faizinde ne yönde değişikliğe gitmiştir? Kenan.
yüz puan düşürmüştür.
Evet, doğru cevap. O zaman ikinci sorumla devam ediyorum. Merkez Bankası'nın Eylül iki bin yirmi beşte açıkladığı sektörel enflasyon beklentileri raporuna göre hanedekilerin on iki ay sonrası yüzde kaçtır?
elli iki nokta doksan dokuz.
Doğru cevap. Evet, üçüncü soru geliyor hazırsanız. bir Ekim iki bin yirmi beş itibariyle T L cinsinden nakit çekim veya kullanım işlemlerinde uygulanmaya başlanan azami aktif faiz oranı kaçtır? Enes bastı. Enes.
Dört buçuk.
Doğru cevap. Evet. Son soru. Yeniden değerlenme oranının belirlenmesinin ardından hangisinin artması beklenmektedir?
M T V tutarları ve ehliyet harçları.
Doğru. O zaman ilk yarışmamızın bir kazananı yok. Zaten Kenan ve Enes berabere kaldı. Tebrik ediyorum ikinizi de.
Tebrikler hocam.
Tebrikler.
Daha erken katılan kazanıyor bu arada. Onu da unutmayalım.
Aynen öyle bir şey var normalde.
Aa, ödülüm gelsin erken kazanan mı?